Bunu buraya alalım.
Bunun çözümü o kadar basit yapmışlar.
Değil mi?
Ekipmanlarımızı giyelim.
25'lik de mi yapalım? 25 milyon.
15 ideal. Ekipmanlarını giy. Başlıyorum.
Ne yapalım biliyor musun? Baltayı getir, küçük baltayı. Kesip birleştirelim.
Nerelerini keseceğiz?
Sen getir, göstereceğim şimdi. Kırıldı şimdi buradan, tamam mı? Çok güzel. Tamam. Bir de şuradan kıracağız.
Birleştirip öyle mi ateş yakacağız? Telle birleştireceğiz.
Evet. İsveç ocağını manuel yapacağız.
Kendi yöntemlerimizle.
Ama tabii öncesinde şu boşluklar var ya, şunları şey yapmamız lazım. Önce bu tarafı şöyle.
Niye öyle yapıyoruz?
Çünkü tam orta noktayı
Geniş yapmamız lazım.
Evet. Sırada ne var? Şu var.
Kök var değil mi?
Evet ama çok önemli değil. Sırada Evet.
Bu.
Şimdi bakalım nasıl olacak. Şu kök kısmı aşağısıydı. Şurası şöyle. Burası buranın mıydı? Bir kere bu buranın değil. Bak şuranın değil, bakayım. Bu da değil. Başka var mı? Heh, bak bu buranınmış, gördün mü? Bak tam oturdu oraya.
Açayım ben bu tekneyi.
Şimdi aç bakayım.
Hatta ben tutayım, sen yap.
Tamam. Sen puzzle'ı birleştir önce.
Puzzle'ımız tamam.
Şimdi
Çok sıkabildiğin kadar sık baba.
evet. Al orayı da sen çevir bakayım.
Topladım bunu, şimdi buraya koydum. İnce baltayı getireyim mi?
Şöyle de yapabilirsin. Bak şurada yerde bir sürü inceler var ya. Bunun üstünde mi yakalım? O zaman şöyle ince ince koyalım.
Çıra atalım mı?
Bence gerek yok şuraya.
Üflememize gerek yok zaten, rüzgar var.
Zaten çıra yansa gerisi kolay.
Söndü.
Ha? Yanıyor bence. Oradan daha odun atmana gerek yok. O yandı şimdi.
Hiç yandı mı?
Tabii içeriden yanıyor şu an. Evet.
Evet, cumartesi günü kahvaltımız nerede? Karavanda. Hava durumu nasıl Eyüp Bey?
Lodos var. Acayip rüzgar esiyor.
Müthiş bir lodos var.
Rüzgar Lodos'la beraber sıcak hava da getiriyor.
Koyayım mı kızım?
Tam geçen sene 23 Kasım'da kar yağmıştı.
İki tane niye aldın yavrum?
Bugün de 22 Kasım.
Bitir sonra al.
Yani biz bu hafta kar yağar hayali ve umuduyla gelmiştik. Ben de alabilir miyim lütfen?
Çok az açık.
Mevsimler değişti artık. Kar mümkün değil.
Tamam. Tam 1000 kalori var şu an tabakta.
Hava çok sıcak. Yoruldunuz, kahvaltıdan önce bayağı çalıştınız siz.
İsveç ocağımızı yaptık Eymen'le. Bu sefer
Eymen Paşa koyayım mı?
Manuel.
değişik yaptık ama. Matkabımızın şarjı bitince
Manuel'e geçtik.
Ne yaptın?
baltayla kesip denedik.
Balta daha iyi zaten. Peynir.
Biraz tadına.
En sevdiğim, en sevdiğim.
Harika.
Vallahi bence fırtına fırtına, uf şunlara bak ağaçlara.
Acayip bir rüzgar.
Yani şöyle göstereyim arkadaşlar, kapı zor açılıyor şu an bak. Bak görüyor musun? Allahu Ekber ya.
Teknede hiç bu rüzgar blokası olmak
Kar yağması %100 kar
Evet,
istemezdim.
yağ.
tek. <laughs>
Baba, kardan önce hani bir rüzgar oluyor ya.
Evet.
Biz de kar yağmıyordu, bilmiyorduk. Rüzgar esti. Sonra uyuduk, uyandık, kar yağdı.
Doğru.
Bence bu karın belirtisi.
Bence de olabilir.
Çok soğuk ha.
Bayağı esiyor.
Gel. Kuru bir ağaç.
Hangisini diyorsun?
Bak soymuş onu.
Ha.
Kuru bak ama yaş değil.
Allah biliyorum ya.
Ben daha Basamlı mı diyor?
Evet.
Çok eğimli ama.
Çok eğimli ve o da çok büyük zaten Eymen. Kurumuş ama.
Bak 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 şu ince bak.
Baba aklıma tek bir şey geliyor. Şu havada olduğuna göre onun kökünü kopartırsak onu alabiliriz gibime geliyor.
Evet olabilir, o da olabilir.
Hiçbir ağaç alamazsak onu deneyelim ha. Kökten kopartırsak.
Eymen şunu deneyelim gel.
Oo, ne diyor baba?
Ver bakayım testereyi.
<laughs>
Şimdi bunu tam şu biraz kurumuş ama dikkatli kesmemiz lazım gene de. Büyük olduğu için. Eftel'cim sen annenin yanına geç aşkım, sen orada dur. O ağaçlar devrilirse sana korunak olsun. Çok büyük ya Eymen.
Hem kayarsın bak, o kadar eğimden alamayız ki.
Evet.
Bak benim dediğim ağaç daha iyiydi.
Gel senin de deneyelim.
Baba, benim dediğimi uygulayalım.
Efendim.
Şu.
Eymen Efe'ye yardım et. Buna dokunmuyoruz arkadaşlar. Bu yaş. Ama onun yanındaki dal kurumuş. Onun yanındaki dalı kesilir.
Allah.
Yardım edebilen var mı? Bunu nasıl çıkartacağım ben şimdi? Ömer yukarı gelsene. Sana.
Oo, Eftoş'un kafasına düşmez değil mi?
Düşebilir.
Maşallah Teala.
Çık oradan ha.
Nasıl çıkacaksın oradan kız?
Baba ben çıkıyorum abi.
Çıkar çıkar o çıkar. Babasının kızı.
Kayarsın annem.
Çık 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 çık.
Dümdüz dümdüz yoldan çıktı. <laughs> Örümcek adamı süper süper gidiyorum.
Ya. Oo, son anda tuttun.
Helal.
Geldi bile.
Şu aleti alın.
Baba bekle baba bekle.
Neydi bunun adı? Testereyi alın.
Aşağı doğru yapalım baba.
Hayır oğlum, aşağı doğru yapma. Yukarı doğru yapalım. Bir daha aşağıdan çekmeyelim. Kurumuş ya bu bayağı güzel.
Evet, elinizde değdiği gibi çıktı. Ay. Ay.
Bak ben olmasam bir şey olur.
Sen olmasan gidiyordum.
Sana zeytin dalı da.
<laughs> Zeytin dalı. Bir dakika ben gideyim. Dikkatli gelin. Biz gideriz ormana hey ormana.
Aa.
Kızım, kızım, kızım.
O devrilmişi de alalım.
Bir Demet Yolculuk akşam yemeği sofrasına hoş geldiniz. Böyle gözüme de ne kadar vuruyor. Bismillah. Önce ocağımızı açıyoruz. Açılmıyor. Herkesin bildiği en kolay çorba. Şehriye çorbası. Kıymalı lazanya yapacağız ama lazanyayı ve kıymalı lazanyayı çok farklı yapacağız. Biraz tereyağı atacağım, lezzet versin. Böyle kaplarda getiriyorum. Bu kadar salça yeter. Olmazsa olmaz salçalı yemeklerimin
Şeker mi?
püf noktası şeker. Tamam.
Oh mis gibi koktu ha.
Bunu bütün öğrenciler, yani bütün çocuklar, Eymen'in yaşındakiler de gayet yapabilir. Şehriye çorbası. 1, 2, 3. Bismillah. Şimdi ben bunu tuz da ekleyelim. Burası karışmış.
Ne var çekmecemizde ya?
Burası şu an çok karıştı ama gösterebilirsin. Çay, Türk kahvesi, filtre kahve, birkaç baharatlar. Burası bizim abur cubur köşesi. Kahve biterse diye ne olur ne olmaz yedek kahve. <laughs> Issız bir adaya düşsek yanımıza alacağımız tek şey kahve olabilir gerçekten.
Olmayınca krize giriyoruz.
Ihlamur da aldık, çocuklar biraz öksürüyor diye. Ivır zıvır.
Şimdi şunu karıştıralım. Birazdan hemen kaynar zaten bu.
Karavanda, kampta yemek yapmanın da herhalde en büyük rahatlığı, konfor evdeki gibi çok fazla özenmiyorsun değil mi?
Her şey mümkün. Yani özeniyorsun canım.
Ama karavanda daha rahat oluyor yani.
Sonuçta özeniyorum ki bir yemek ortaya çıkıyor. Ama karavanda daha rahat. Niye? Çünkü mutfağın burası yani hani. Şuradan alıyorsun, burada pişiriyorsun, burada yıkıyorsun. Yani yemek pişirme anlamında daha kolay.
Altı yanıyor mu yavrum?
Kimin? Ay açmamışım ağzını. Ocağın mı?
Hı hı.
Yanmıyor. Yaktık. Bu dışarıdaki yenen yemeklerle alakalı ne diyorsun? Mesela şu an bir otelde konaklıyor olsaydık mecburen otelimize verdiği yiyecekleri yemek zorundaydık. Bir de bu ara biliyorsun birçok haber yayılıyor, zehirlenmeler vesaire.
Ya yediğin yere bağlı değişiyor bence.
Karavanda kendin ne pişiriyorsan hani kendin yaptığın için temiz, kendin yiyor, yapıp kendin yiyorsun.
Temiz, hijyenik.
Hani içerikte şüphen olmuyor. O imkan çok iyi bence.
Tabii ya.
Ay kıyma fırladı.
Diğer türlü ne yattığın yerin temizliğinden emin olabiliyorsun.
<laughs>
Ne kaldığın yerin.
E tabii ya, bir de Allah muhafaza ya, çoluk çocuk.
Ya çok iyi bir yere gitmen lazım. O da çok biliyorsun maliyetli oluyor yani çok.
Karavanda olmazsa olmaz en sevdiğim malzemelerden biri. Soğan doğrayıcı. Bu olmadan önce de elde doğruyorduk yani ama güzel, konforlu bir alet. Seviyorum bunu. Böyle minik yapıyorsun, atıyorsun. Fışt fışt fışt. Kendi yapıyor. Bak şimdi. Şehriye, şehriye, şehriye çorbası var Eymen. Bu makarnanın sosu gibi olacak düşün. Kıyma, soğan, sarımsak, biberler ve salça kavrulduktan sonra lazanya atıyoruz. Ama bu lazanyayı paketini açtım ki görünmesin. Markası parçalar. Bismillah. Makarnamı çok merak ediyorum.
Biraz kol toplasın olur mu?
Gel bana yaklaş biraz. Bu masa nasıl olmalıydı biliyor musun?
Nasıl olmalı ya?
Mesela ortadan evde öyle masalar var. Ortadan belirgin. İkiye katlanıyor. İstersen açılıyor. Mesela normalde çok geniş alan kaplıyor ya. Bence bunun yarım hali kapalı olacak. İster öyle kullan, ister bir tarafını aç, ikili kullan gibi. Böyle masalar var ya, yarısının diğerinin üstüne katlandığını düşün.
İngiliz karavanlarda hiç masa yok. Masayı ayrıca yemek yiyeceğin zaman takıyorsun.
Kaşarlı, kıymalı. Senin tabağına hayatım.
Anne bana bir kaşık koy makarnayı.
Tamam anneciğim.
Mersin'de bina yıkılmış.
Olabilir.
Yangın çıkmış. Söndürüyorlarken kepçenin yani kırma şeyi var ya, betonu.
Valla binalar artık olduğu yerde yıkılıyor, düşüyor ya. Yani bu karavanın aslında deprem afet durumlarında da biz ne kadar insanlara sığınak anlamında fayda sağladığını, barınak olduğunu gördük. Allah afetlerden saklasın.
Allah baba.
Çık bakayım.
Çok yakında kesiyorsun baba.